Ne oldu anne, var mı bir haber?
Yok. Üç keredir arıyorum, açmıyor baban telefonlarını. Telefon açmamak nedir ya çocuk gibi?
Anneciğim sinirle çıktı gitti, sen de gördün. Hem Leyla'ya gitmiştir o. Ne de olsa kıymetlisi onun, biliyorsun.
Leyla'yı mı arasak?
Sen bilirsin.
Yok ya, şimdi ortalığı boş boşuna ayağa kaldırmayalım. Tahir nerede?
Yukarıdaydı en son.
Tamamdır Serpil Hanımcığım. Biz e, ihtarnamemizi yolladık. E, birkaç güne kadar ben zaten size haber vereceğim. Tamamdır.
Selam. Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Hayırdır, kimle yazışıyorsun?
Ha?
Kimle yazışıyordun?
Gökhan'la ya. Gökhan'la konuşuyorum.
Ha, tamam. Ne yapıyorsun burada tek başına, gelsene aşağı.
Tamam. Gelirim şimdi.
E hadi.
Tamam. Geliyorum. Geliyorum.
Tamam.
Müsaitsen bir kahve içelim mi?
Yani müsaitim olabilir.
Pardon. Hesabı alabilir miyim? Ee, ya da vazgeçtim. Bir çay daha alayım.
Selam.
Hoş geldin.
Ee, şöyle geçiyorum o zaman.
Nasılsın?
İyiyim.
Ben de iyiyim.
Şey, e, affedersin. Ne güzel, iyi. Güzel.
Siz bir şey alır mısınız?
Ee, ben bir filtre kahve rica edeyim.
Sütlü mü sade mi?
Sade. E, pardon.
Ee, evet.
Tamamdır.
Ee, böyle susmak için mi buluşalım dedin? Yani konuşmayacak mısın?
Yasemin, e, ben şey, e, yani içeride çok düşündüm ben. Benim sana bir özür borcum var yani hep var.
Ee, Tahir, bir şey söyleyebilir miyim ben e, öncelikle? Yani senin bana e, hiçbir özür borcun yok. Hiç. Ha, e, kimin özür borcu olur biliyor musun? Mesela atıyorum hani babaannemden kalan bir vazo vardır ve sen onu kırmışsındır. Ha, o zaman özür dilersin. Sen benim kalbimi kırdın ama. Bunun özrü olmaz ne yazık ki.
Ne yapayım peki şu an?
Bence hiç, e, hiç açmayalım e, bu konuları hiç. Gerek yok. Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Yani ben seni, ya ben seni yüzüstü bıraktığım için yani,
Başkasıyla evlendin. Ben neye kızdığını anlamadım hiç. Hiç konuşmadın benimle. Bir anda zaten iletişimi kestin. Ve sonra düğün davetiyeni gönderdin Tahir bana.
yani cahillik, haklısın yani ne, ne söylesen haklısın.
Anlıyorum.
Mutlu musun? Değdi mi? Yani umarım e, kalbimi böyle bu kadar hani paramparça etmene değmiştir. Ya hep mutlu olmanı isterim senin. Yani mutlu ol tabii ki.
Allah belamı verdi zaten Yasemin. Merak etme sen, için rahat olsun.
İçin rahat olsun derken, yani sen hapse girdiğin için ben sevindim mi zannediyorsun?
Yok, öyle değil ya.
Korkunç bir şey başına geldiği için ben oh olsun falan mı dedim? Ben ya böyle birisi miyim? Şu yaşadıklarına o kadar üzüldüm ki Tahir. Hiç, hiçbir zaman zaten benim...
Katil. Katil. Kızımı, kızımın katilisin sen. Sen kızımın katilisin, sen kızımın katilisin.
Hanım, hanımefendi, hanımefendi.
Sen benim kızımı öldürdün. Sen benim kızımı öldürdün.
Abla dur. Tamam, durur musunuz?
Sen benim kızımı katil.
Hanımefendi.
Kızım kara topraklarda.
Hanımefendi.
Sen benim kızımın katilisin.
Hanımefendi. Tamam.
Öldürdün.
Hanımefendi.
Sen benim kızımı öldürdü.
Tahir.
Benim kızımı öldürdü. Benim kızımı.
Tahir.
Benim kızım oldu. Oturdu burada kahve içiyor. Benim kızımı öldürdü.
Tahir. Tahir durur musun? Tahir bir durur musun? Bir
Görüyor musun bak, görüyor musun? Ben iyilik etmişim sana. Kaç kurtar kendini benden Yasemin, kaç kurtar.
sakin ol, sakin ol.
Ben katilim ya. Kadın haklı.
Sakin ol Tahir.
Ben gencecik bir kızı öldürdüm ya.
Tahir sakin ol.
Bunu düşüne düşüne ben kanser olacağım. Geberip gideceğim.
Tahir.
Yavaş yavaş eriteceğim kendimi ben. Katilim ben, katilim.
Tahir tamam, tamam Tahir.
Efendim anne.
Hah. Tahir. Ben babana hala ulaşamıyorum oğlum.
Anne çocuk değil ya. Çıkar gelir bir yerden tamam.
Oğlum ne bileyim kalbi var adamın. Düşecek kalacak bir yerde merak ediyorum ya. Neyse tamam, seni ararsa bana haber ver olur mu?
Aramaz anne. Babam beni aramaz. Tamam haberdar ederim.
Alo. Tahir, sen iyi misin? Sesin biraz garip geliyor. Bir şeyin yok değil mi?
Yok yok şey... Bu boğazım gıcık oldu. Bir klimadandır.
Ha, tamam. Tamam canım. Görüşürüz. Bay bay. Ah, ben bir yukarı çıkıyorum anne.
Neredesin be adam? Neredesin?
Birileri biliyor Şahide, birileri biliyor. Birileri bizim peşimizde. Anlıyor musun? Birileri bizim peşimizde.
Allah'ım sen koru yarabbim. Allah'ım sen koru.
Şimdi sen oğlum da bu araba kiralama işinde büyük para var.
Aynen var o işte para.
Var tabii var. Acaba sen bir on beş yirmi araba mı alsan?
Ben.
Hı.
on on beş araba alayım. Hangi parayla?
Vallahi beni biliyorsun. Bu ara benden o kadar çıkmaz.
Benden çıkar mı sence?
Belki hani senin peder beyden falan mı acaba? Sen iyi misin kardeşim? Hı? Dalıp dalıp gidiyorsun filan.
İyiyim. Merak etme iyiyim.
Gökhan Bey, bir adam geldi. Sizi soruyor.
Yok mu oğlum bu adamın adım adı bir şey?
Şuradaki adam.
Kim oğlum bu ya?
Ne oldu ya?
Cengo bu ya.
Cengo kim?
İsmet abinin adamı.
İsmet abi kim ya?
Tanışmak istemeyeceğim bir abimiz kardeşim. Ee, tamam. Sen al oğlum adamı al ama bırak tetikte olun ha. Tamam mı?
Hayırdır?
Bir şey yok. Önlem amaçlı. Tamam mı? Ben halledeceğim. Tamam bir şey yok.
Ne haber Gökhan?
Vay Cengo hoş geldin.
Nasılsın, iyisin? Gel buyur otur.
Eyvallah.
Bak yemek yer misin? Acıkmışsındır. Kuru fasulye pilav.
Eyvallah eyvallah sağ ol. Geç bakayım.
Ee, Tahir benim kardeşim gibidir.
Selamünaleyküm.
Tamam mı? İçeride beraber yattık.
Duydum. Sarhoş halde kızı ezip öldüren değil mi?
Yani oldu öyle kazalar. <clears throat>
Neyse konuyu fazla uzatmayacağım.
Hı.
Geçen İsmet abinin oraya gitmişsin. Barbuta takılmışsın. yirmi bin dolar borç almışsın. Sonra öderim demişsin.
Öderim. Yani ya ödeyeceğiz. Kumar borcu, namus borcu Cengo, biliyorsun beni.
E tamam öde o zaman.
Nasıl? Yani şimdi mi?
Şimdi.
Yani şu an üstümde o kadar yok yalnız.
Git bul. Beni alakadar etmez.
Yani şimdi ben sana yirmi bin doları bir anda...
yirmi beş bin. Faiziyle birlikte. Her gün bin dolar. Katlana katlana bugün altıncı gün hatta yirmi altı bin dolar.
Ee, <clears throat> biz İsmet abinin mekanına ilk defa gitmiyoruz. Yani böyle faiz mi olur? Yani eyvallah geldin, hoş geldin, başımızın üstünde yerin var. Ama benim mekanımda, kardeşimin yanında. Yani böyle olmuyor Cengo.
Öyle kardeşim kardeşim falan filan. Madem kardeşin ödesin o zaman. Yok mu bu lavukta?
Tahir kardeşimin bu işlerle...
Sen lavuk diye bana mı diyorsun? Senden başka lavuk mu var bu odada? Ayrıca bizim camiada senin gibilere biz hep lavuk deriz.
Bak bu borç benim borcum olduğundan, tamam mı? Tahir kardeşimi... Lan! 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 Kime lavuk diyorsun lan? Oğlum ne Tamam.
Bırak lan! Bırak tutma! Gel buraya gel! Gel lan gel!
Lan bırak çıkar.
Gel oğlum gel konuşma gel! Bırak lan! Bırak!
Tamam. Lan tamam.
Puh! Dur ben senden!
Ya tamam. Ne yapıyorsun? Biz bittik oğlum. Biz bit. Sen ne yapıyorsun Tahir? Biz bittik ya. Ya sen ne yapıyorsun sen? İsmet'in adamı oğlum onlar. İkimizi de öldürürler. Bak ikimizi de öldürürler. Cesetlerimizi bile bulamazlar lan bizim. Sen manyak mısın ya?
Adam gibi konuşsun o zaman.
Hala adam gibi konuş. İkimizi de öldürecekler. Tahir. Anladın mı? İkimiz de artık ölüyüz. Adam gibi konuşsun diyor bir de.
Haber mi var?
Hı? Yok bir şey yok.
Burada mısınız? Ya bu saat oldu. İnsan bir aramaz mı? Bir mesaj atmaz mı? Hasta adamsın sen. Ben delireceğim meraktan ama ya. Ne yapalım biz? Polisi mi arayalım, Leyla'yı mı arayalım? Ne yapalım?
Dur anne, ne polisi ya? Leyla'yı falan sakın karıştırma zaten. Arıyor musun, açmıyor mu?
Kapalı telefonu, kapalı. Sabah o saatten beri kapalı.
Of, iyi tamam. Ben bir gideyim bakayım o zaman şuna. Hacer abla, ceketimi getirir misin benim?
Bana da haber ver, tamam mı?
Tamam bakayım bir şirkete mirkete ne bileyim arkadaşlarına sorayım neredeyse. Belki bulurum. Haber veririm size, hadi görüşürüz.
Tamam, hadi haber ver.
Leyla hoş geldin kızım.
Leyla, Leyla baban yok. Yer yarıldı, içine girdi adam Leyla.
Tamam anne, sakin ol, sakin ol. Ne zaman çıktı evden?
Ta sabah köründe çıktı, o saatten beri telefonu kapalı. Ne arıyor, ne soruyor, insan bir aramaz mı ya? Kafayı yiyeceğim ben, kafayı yiyeceğim.
Arkadaşlarından da mı arayan yok?
Yok, kimse aramadı. Hiç kimse aramadı. Tahir, var mı haber babandan?
Anne yok haber ya yani.
Ah!
Ne Salih amcayı aramış, Nurullah amcayı da aramamış. Kimseye bir şey dememiş.
Kesin bir şey oldu bu adama, kesin bir şey oldu bu adama.
E, ne yapacağız?
Ya anne.
Böyle kös kös oturup duracak mıyız? Ya sen şu telefon sinyalinden şıp diye bulursun, ara bulsunlar.
Öyle şıp diye olmuyor o işler. Müzekkere denen bir şey var, senin haberin var mı? Ne sanıyorsun sen savcılığı?
Ya ne müzekkeresi? Babam yok ortada ya. Mahkeme kararını mı bekleyeceğiz? Hadi bir şey olduysa adama.
İyi, babam yok, babam yok da bir polise gittiniz mi? Babam yok dediniz mi? Üzerinden yirmi dört saat geçti mi?
Yo.
Ee, ne cahil cahil konuşuyorsun o zaman?
Abini hemen almayı biliyorsun ama karakola. Bana vuruyorsun be.
Tamam ya Nuray tamam.
Ya kız artık.
Tamam Leyla. Sen de düzgün konuş. Yengen o senin. Ablan sayılır. Sen de sus artık Nuray. Geç şöyle tamam. Saçmalamayın ya.
Ya böyle günde yapılacak şey mi Nuray bu ya?
Refik komiser. Ya biliyorum işin başından aşkın. Ama acil bir durum var. Yani yardımına ihtiyacım var. Babam yok ortalarda. Evet, daha o kadar olmadı ama... Ya hasta ya, kalp hastası. Merak ettim ben de şimdi. Sen bir ekiplere sordursan, hastane kayıtlarına, karakollara baksalar. Ekrem Gediz. T C'sini ben yolluyorum sana şimdi. Tamam. Tamam, sağ ol Refik komiser. Çok sağ ol. Kolay gelsin.
Ne oldu kızım, ne dediler?
Tamam, ben haber verdim ekiplere. Hastane kayıtlarına, karakollara baktıracaklar. Merak etme, bulacağız. Hadi sen geç otur şöyle.
Gel şöyle. Gel, doğru söylüyor. Gel. Geç şöyle otur bir.
Kesin bir yerde yığıldı kaldı bu adam, kesin.
Anneciğim şöyle konuşup durma. Bir nefes al. Tamam, bir su iç. Hadi. Of. Daraldım ben. Ne oldu? Ne oldu ya? Ne oldu?
Yani biliyorum şu an yeri ve zamanı değil. Ama söylemem lazım.
Söyle.
Yasemin bugün olanları anlattı.
Ha. Yani tesadüf ya. Tes, kötü tesadüf yani.
Senden bir şey rica edeceğim.
Söyle.
Yasemin'le görüşme.
Ya ben adliyede gördüm. Öyle merak ettim yani, bir şey yok.
Abi. Lütfen.
Tamam. Yemedim arkadaşını, merak etme. Bazen böyle veba mikrobuymuşum gibi bakıyorsun ya bana. Bugün o kadının gözlerindeki nefret de aynı böyleydi işte. Ben nasıl hissediyorum hiç umurumda değil değil mi? Neyse.
Ben sadece Yasemin için demedim ki. Diğer adamdan haber var mı? Anladım. Aracın plakasını araştırın. Tamam. Ya beni istediğiniz saatte arayabilirsiniz. Ben uyanık olacağım. Tamamdır.
Ne oldu Leyla, ne dediler?
Hala haber yok hastanelerden de karakollardan da.
Kesin bir şey oldu ya, kesin bir şey oldu bu adama.
Kötü bir şey demek değil. Ne güzel hastanede değil.
Kızım bir yerde yığılıp kaldıysa nasıl bulacağız biz bu adamı?
Ha bulacağız. Bir şekilde bulacağız. Siz bir şey mi yaşadınız? Ya bu evde bir şey mi oldu, çekti gitti bu adam?
Ya ne yaşanacak Leyla? Her zamanki şeyler işte, bilmiyor musun babanı?
Şahin'den birkaç lokma bir şey hazırlayayım da yiyin. Hepiniz perişan oldunuz. Olmaz böyle.
Ah, yok yemek yiyecek halim kaldı.
Ama olmaz kızım böyle.
Sen hazırla bir şeyler Hacer, iki lokma yemek yerim.
Anne, sen de git Hacer ablayla. Bir elini yüzünü yıka, bir kendine gel hadi. Hadi.
Hadi gel elini yüzünü yıkayalım.
Hadi.
Hadi gel Şahinde.
Bir şeyler de ye.
Sağ ol Hacer. Ailemizin kıymetini hiç bilmiyoruz. Kim bilir kaç sene oldu en son bu sofraya böyle hep beraber oturmayalım.
Keşke daha güzel bir sebeple otursaydık bu sofraya.
O da olur inşallah güzel kızım. Ben size bir şey söylemek istiyorum ya. Yarın öbür gün ben bu dünyada olmayacağım. Belki babanız da olmayacak. Sonra ne olacak? Siz ikiniz, iki kardeş baş başa kalacaksınız. Sizin birbirinize sahip çıkmanız lazım. Birbirinizi koruyup kollamanız lazım. Acaba ben ölmeden bir kere ya, bir kerecik de olsa sizi el ele görebilecek miyim? Bir geceliğine de olsa benim için ya. Benim için dargın durmasanız olmaz mı ya?
Oturuyoruz ya işte anne, aynı sofradayız.
Daha ne yapalım? İstersen koridorun iki ucundan ağır çekim koşup birbirimize sarılalım. <laughs> Tövbe tövbe anne ya. <laughs> Tövbe tövbe ya. <laughs> Allah Allah ya. <laughs> Tövbe tövbe ya. Evet anne. Başka bir şey anlatıyordun sen. Evet dinliyorum. Suç mu işledi baban?
Borç aldı baban. Tefecinin birinden borç aldı. Çok önceydi yani, sen hapisteydin. Bir tefeci bulmuş işte, işleri kötü gitti, aldığı parayı geri ödeyemedi. Adamlar her gün arayıp tehdit ediyorlardı. Hani böyle olunca onlar bir şey yaptı zannettim ama çok şükür iyiymiş bak.
Kimmiş bu tefeci?
Ben tanımıyorum onu, babam biliyor onları.
Zırt pırt arayıp duran bunlar mı babanı?
Evet.
Allah Allah ya. Niye bana haber vermiyorsunuz ki? Niye söylemiyorsunuz bana?
Baban söyleme dedi oğlum, ne yapsaydın?
Anlaşıldı. Anlaşıldı şimdi.